By Auphonic.com.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CapCut'ı ücretsiz bir şekilde yasal olarak Pro versiyonunu kullanmaya göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Evet, şimdi başlayabiliriz. CapCut uygulamasını açıyoruz. CapCut uygulamasına girdim. Şimdi size bir şey söylemem lazım. Şurada Pro yazıyor ya yukarıda. Bu Pro satın aldığım anlamına gelmiyor. Sadece öyle Pro yazmışlar alın diye. Bakın daha oturum bile açmamışım zaten. Tamam, bu önemli değil, şimdi bunu kapattık. Bir tane video veya görsel atın buraya editlemek istediğiniz veya üstüne oynama yapacağınız. Mesela ben böyle ChatGPT'ye oluşturduğum bir tane animeyi atacağım. Tamam, bunu attık şimdi. Buna efekt ekleyeceğim ben. Pro efektler ekleyeceğim. Mesela kenar pırıltısı ekleyelim. Şurada elmas logo olanlar pro özellik oluyor. Sonra bunu ekledik. Kar değişimi ekleyeceğim. Şömine yana ekleyeceğim. Mesela bir tane de şey ekleyelim. Pro özellik olmayan hayalet şoku varmış. Kesme varmış. Yatay açıcı açık ekleyelim mesela. Şöyle yatay açık diye bir şey daha varmış. Deyin bakalım neyin. Nasıl oldu bakalım. Of be, bu ne be? <laughs> Ya tabii çok kolay bir edit. Hiçbir şey yok ya. Ha, bir daha bakalım. Çok CapCut'ın bu özelliğini çok seviyorum. Çok kolay, güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Neyse. Bunları seçiyoruz. Sağ tığa basıyoruz. Birleşik klip alt proje oluştur var. Bakın burada alt G ile de yapabiliyoruz. Buna bastık. Şimdi bütün editler bir videonun üstünde. Tamam mı? Bunu bastık. Şu anda buraya geldi. Şimdi bu videomuzu basalım. Seçildiğinden emin olun. Video, temel, aşağı iniyoruz. Orada hareket bulanıklığı var. Editlerde falan kullanılıyor bu. Bilgisayarınız iyi ise açabilirsiniz. Ben açmayacağım. Hareket bulanıklığını ekliyoruz. Bulanıklığı buradan sıfıra çekiyoruz. Tamam mı? Şimdi bunun %100 olmasını bekleyeceğiz. Ben buraları hızlandırırım. Evet, şimdi %100 oldu. İsterseniz görelim bakalım. Dışa aktar dedim. Bakın aşağıdaki pro özellikleri kullanıyorsunuz falan diyor. Bunu düzenlemeye geri dön diyeyim buradan. Bununla işimiz yok. Şimdi Windows tuşuna basıyoruz. Buradan ara kısmına geliyorsunuz. Buraya şey yazıyorsunuz. Bakın buradan dosya konumunu aç diyorsunuz. Şimdi dosya konumunu açtık. Tamam. Bunu tekrar dosya konumunu açıyorsunuz. Dosya konumunu aç diyorsunuz.
Tamam. Buradan CapCut'a geliyorsunuz. Bakın Apps'teyiz biz şu anda. Şurada gördüğünüz gibi Apps var. Biz bunu CapCut'a alacağız. CapCut'a girdik. Tamam. Buradan User Data. Buradan cache var bir tane şöyle. 1, 2, 3. Cache'ye tıklıyorsunuz iki kez. Tamam. Buradan şimdi Motion Blur'u bulacağız. Motion Blur. Motion Blur cache bak. Şurada görüyorsunuz. Şimdi buna basıyorsunuz iki kez. Bakın bizim editimiz buraya geldi şu anda. Şöyle bakın şu bizim editimiz. İsterseniz açayım görün. Bak açılırsa. Açılıyor mu? Bakın açıldı. Bizim editimiz buraya düşmüş. Daha dışa bile aktarmadım. Bakın bizim yaptığımız edit buraya düşmüş. Gördüğünüz gibi. Tamam, bunu kapatabilirsiniz şimdi. Tamam, burada zaten bunu mesela isim vereyim. Yeniden adlandır. Anime edit yaz. Tamam, ben bunu edit'e atacağım. Evet, böylece bunu da yapmış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Free audio post-production.